Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Sohbetimizin konusu Allah bir kulunu sevdiği zaman cezasını dünyada verir, ahirete bırakmaz. Allah bir kulunu unuttuğu zaman, sevmediği zaman cezasını ahirete bırakır. Bir insanın cezası az olduğu zaman eskiden köylerde karakola gider, karakolda küçük bir ceza alır, çıkar gider. Ama bir adam büyük bir cinayet işlemişse onun cezası karakolda bitmez. Belki en ağır ceza mahkemelerinde biter. Dolayısıyla Allah mümin kullarını sever. Bir bela musibet verdiği zaman dünyada verir. Yani o bela musibetlerle onun o hatasını tasfiye eder. Eğer onun hatası inkar ve küfürden geliyorsa o hatayı dünyada ceza vermez, ahirete bırakır. Ebedi bir cehennemle onu tazip eder. Bizim sohbetimizin konusu da Allah sevdiği kulunun cezasını ahirete bırakmaz, dünyada peşinen verir, ahirete ise tertemiz Allah'ın huzuruna çıkar. Evet, An Enes radıyallahu anhu kal, kal sellem, Enes naklediyor, diyor ki Resulullah buyurdu. İza aradallahu bi abdihi hayren accele lehul ukubete fid dünya. Enes anlatıyor, diyor ki Resulullah buyurdu. Allah bir kulun iyiliğini, hayrını dilediği zaman onun cezası dünyada verir, ahirete bırakmaz. Ve izâ aradallahu bi abdihi şerre, Allah bir kulunun iyiliğini istemediği zaman o zaman nasıl olur? Emseke anhu bizenbihi, onun günahını, onun o hatasını yanında tutar. Hatta yuvafiye bihi yevmel kıyame, o cezayı, o hatayı onunla beraber kıyamet gününde verir. Yani ahirete bırakır. <clears throat> Dolayısıyla Allah'ın her bir müminin küçük bir kusurunu, cezasını dünyada ver, ahirete bırakma, o elem verici bir azaba duçar eyleme.
Elhamdülillah müminlerin eğer bela musibeti dünyada geliyorsa o her bir bela musibet o müminin geçmiş günahlarına kefaret olur ve o mümin tertemiz Allah'ın huzuruna varır. Bu hadis Tirmizi'de zühd konusunda geçiyor. Yine an Ebi Hüreyre radıyallahu anhu annesini kal. Ebu Hüreyre diyor Resulullah buyurdu. Leyse şedidu bis-sur'ati inneme şedidu lezi yemliku nefsehum indel gadab. Evet, Ebu Hüreyre diyor ki Resulullah buyurdu. Sırtı yere gelmeyen gerçek pehlivan kimdir? Güreşte rakiplerini yenen değil. Asıl pehlivan karşıdaki insanı yenen değildir. Ya öfkelendiği zaman, kızdığı zaman, hiddete geldiği zaman nefsine, nefsine hakim olandır. Mesela Ali çok güçlüdür. Veli de onu o güce nispeten yüzde onu bile değildir. Ama Ali onu dövebilir mi? Dövebilir. Hakkını alabilir mi? Alabilir. Fakat ne yapar? Onun o hal ve hareketleri onun cehaletine bırakır ve oralı olmaz. İşte asıl pehlivan budur ki gücü yettiği halde gücünü kullanmayandır. Asıl ahmak kimdir? Gücü yetmediği halde sağa sola sürtüren kişidir. Dolayısıyla bir mümin yani diğer mümine yani bulaşmayandır. Ha, bulaşan, bulaşan varsa o da o cehaletindendir. O zaman pehlivan olalım. Nasıl? Bir mümin gücü, gücü yettiği halde gücünü mümine karşı kullanmayandır. Nefsine hakim olur, sabreder, Allah'a tevekkül eder. Bu hadiste Buhari'de ve Müslim'de bir bahsinde geçiyor. An Ebi Hüreyre radıyallahu anh kâle selam ma yezalul belâ'u bil mu'mini vel mu'mineti fi nefsihi ve veledihi ve malihi hatta yelkallahu teala ve ma aleyhi hatiyetuhu. Ebu Hureyre naklediyor, diyor Resulullah buyurdu. Erkek olsun kadın olsun bir müminin veya müminenin gerek kendisi gerek çoluk çocuğu ve gerekse malı hususunda bela eksik olmaz. Zaten bir mümin La ilahe illallah Muhammed Resulullah demişse kıyamete kadar, ölene kadar daima başında bela musibet eksik olmaz. Maruz kaldığı her bir bela ve musibete karşı ve günaha karşı o bela o günahını ne yapar? Def-u raf eder ve kefaret olur. Sonunda Allah'a kavuşurken o mümin o beladan dolayı günahsız, tertemiz olur. Neden? Şartı şudur. Yani bir mümine bir bela musibet geldiği zaman sabırla o bela musibeti karşılamalı. O bela musibet de onun geçmiş günahını siler ve o da Rabbine tertemiz kavuşur. Bu hadiste Tirmizi'de zühd konusunda geçiyor. <clears throat> Yine an Üseyd bin Hudayr radıyallahu anhu enne raculen minel ensar kal ya Resulallah ela testa'miluni kema istamelte fulanen. Üseyd bin Hudayr Allah ondan razı olsun diyor ki Ensardan bir adam ey Allah'ın Resulü dedi. Filan kişiye verdiğin gibi bana da bir memuriyet vermez misin? Yani devlet işinde bir görev vermez misin? Vazife istedi Resulullah'tan. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ne dedi? Fekal innekum setelkavne ba'di ethereten fasbiru hatta telkavni alel havd. Doğrusu benden sonra haksız tercihler adam kayırmalarla karşılaşacaksınız. Mesela bugün gibi bir memuriyet açılıyor. on kişi lazım. yüz kişi, iki yüz kişi, bin kişi ne oluyor? Talip oluyor. Ve o imtihana giriyor. O memuriyete giriyor. O memuriyette kim kazanıyor? Çoğu bakıyorsun ki hiç layık olmadığı kişiler torpille oraya getiriliyor. Efendimiz ne diyor? Bir gün gelecek, adam kayırmalar olacak. Adın cennetinde şahsıma taksis edilen Kevser ismindeki havuzun başında bana kavuşuncaya kadar sabredin. Yani münakaşa çıkarmayın. Bırakın ki o torpil edenler oraya gitsinler. Ondan sonra cehennemde, onların yeri cehennemdir. Ama o torpile başvurmayanlar ise Efendimiz Selam'la beraber cennet, cennet Firdevs'ta havuz başında bir araya gelirler. Bu ne demektir? Bu şudur. Yine Efendimiz beddua ediyor. Diyor ki Lanetullahi ala raşi vel murteşi. Lanet olsun o kimseye ki torpil eden veya torpil edilen kişiye. Her ikisi de lanet olsun. Biri torpil istiyor, biri torpil ediyor. Her ikisi de aynen Allah Resulü onlara ne yapıyor? Lanet ediyor. Peki biz hakkımızla imtihana girelim, hakkımızla kazanalım. Efendimiz Selam'a Cennet-i Firdevs'ta havuzun başında beraber olalım. Mümin böyle olmalıdır. Kesinlikle torpile, haksızlığa başvurmamalıdır. Allah'ım Eğer şimdiye kadar böyle bir şey yapmışsam beni affeyle ve bir daha hiçbir zaman kimseye torpil değil. Hakkı neyse o hakka talip olalım. Efendimizin o sohbetinden, o beraberliğinden Cenab-ı Hak bizi ayırmasın. Evet. <clears throat> Hatime. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için Cenab-ı Hak sonsuz gücünü ve sonsuz şefkat ve merhametini bize göstermek için insanda ne yapmış? Sonsuz bir acizlik insana vermiş, sonsuz bir fakirlikle insanı müptela kılmış. İnsan acizdir. Acizliği sonsuzdur. Dünya sığmaz. İnsan fakirdir. Fakirliği de sonsuzdur. Ne demek? İnsan acizdir. En küçük bir bela geldiği zaman, bir musibet geldiği zaman onun önüne geçemez. Mesela ihtiyarlık geliyor, önüne geçemiyoruz. Ölüm geliyor, önüne geçemiyoruz. Fakir. Bu dünya tamamen bir adamın olsa yine fakirdir. Neden? Çünkü insan fıtrat itibariyle dünya için yaratılmış bir varlık değildir. Belki Esma-i Hüsna'nın geliştiği kadar cennet için yaratılmış, hatta cennetin ötesinde Cemalullah için yaratılmış. Neden? Çünkü bütün varlıklar Allah'ın esmalarına aynadarlık yaptığı gibi insan ise en mükemmel bir aynadır ve bir ayna olmalıdır. O aynanın dışına çıktığı zaman yazıklar olsun o insana. O aynanın kamili nedir? İmandır ve salih ameldir. Evet, iman ve salih amel birleştiği zaman o insanda tecelli ettiği zaman bu iki sıfat, o insan tam manasıyla Allah'ın esmalarına dünyada aynadarlık yapabilir. Hem hadsiz şükür, hem hadsiz nukuş esmasını göstermek için insanı öyle bir surette halk etmiş ki hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir bir makine hükmünde yaratmış. Cenab-ı Hak yani bütün yani insanı sonsuz nakışlarla, esmanın nakışlarıyla ne yapmış? İnsanda tecelli etmiş. Yani insanda binlerce nakış vardır. Bütün bu nakışlar Allah'ın doksan dokuz esmasının tecellisidir. Yine insan öyle bir suratta Allah yaratmış ki hadsiz cihetlerle elemleri aldığı gibi. Yani insan gözle gördüğü bir şeyde bir elem alır, kulakla duyduğu bir elem alır, kalbe gelen bir elem alır, ayağına bir diken batarsa bir elem alır. Sonsuz elemlerle müptela olduğu gibi Sonsuz lezzetlerle. Yani insanda binlerce uzuv vardır. Binlerce his vardır. Her bir hissin lezzeti olduğu gibi elemi de vardır. Evet. Niye insan adeta bir makine hükmündedir? Ve o makine-i insaniyede yüzer alet var. O makinede insan adeta bir makine modelidir. O makine modelinde de binlerce aletler vardır, elementler vardır. Her birinin elemi ayrı, her bir aletin elemi veya lezzeti ayrıdır. Vazifesi de ayrıdır, mükafatı da ayrıdır. Adeta insanı ekber olan alemde tecelli eden bütün esma ilahiye. Alem büyük bir insandır. İnsan küçük bir alemdir. Büyük bir alemde esmanın tecelli ettiği gibi nüve itibariyle insanda da bütün esma tecellisi, esmanın tecellisi vardır. Bir alemi asgar olan insanda dahi o esmanın umumiyetle cilveleri vardır. Yani insan büyütülmüş bir kainat, insan küçültülmüş bir çekirdek hükmündedir. Kainat ağaçsa büyük, yani kainat büyük, kainat büyük bir insan ağaçsa, insan da küçük bir kainat nüvedir, çekirdektir. Ağaçta ne kadar özellikler varsa esmanın tecellisi itibariyle kainat insanda da o kadar tecelli vardır. Birisi ağaçtır, açılmış, birisi nüvedir, çekirdektir, derç edilmiştir. Her ikisinin arasında bir fark yoktur. Küçüklükte büyüklük tasavvur et, büyüklükte de küçüklüğü tasavvur et. Ağaç nereden çıkmış? Çekirdekten. Çekirdek nereden çıkmış? Ağaçtan. Her ikisi birbirinin tefsiridir. Biri icmal, biri tafsil. Ağaçtaki esmanın tecellisi tafsilattır. İnsandaki esmanın tecellisi ise nedir? Evet. Tafsilatın zıttı ise evet. Ee, esmanın tecellisi kainatta tafsilatlıdır. İnsanda ise yani tafsilatlı değildir. Tafsilatın zıttıdır. Bunda sıhhat ve afiyet ve lezaiz gibi nafi emirler nasıl şükrü de dedirtir. Yani mesela insanda sıhhat vardır. İnsanda afiyet vardır. İnsanda lezzet vardır. İnsanda faydalar vardır. Bütün bu menfaatler her birisi kendi cinsinden bir şükür ister.
O makineyi çok cihetlerle vazifelerine sevk eder. O makineyi, o insan makinesini değişik cihetlerle ne yaparlar? Değişik vazifelere sevk eder. Yani insandan bir vazife yok. Binlerce vazife vardır. İnsan bil fiil az şükür eder. Ama bil kuvve ve niye binlerce şükür eda eder. Mesela diyor ki niyetül mümini hayrun min amelihi. Ya Rab, benim gücüm yetseydi sen kendine nasıl şükrediyorsan ben de sana o kadar şükrederdim. Bu bir niyettir. Allah bir niyet onun amelini cüzden külle çevirir. Öyleyse biz de her her şey bizim bize bir menfaattır. Yani Allah kainatı ve her şeyi, hatta cenneti, cehennemi bizim faydamız için yaratmıştır. O zaman her bir fayda için binlerce şükür. O şükürleri eda etmek bir fiil mümkün mü? Hayır. Bir niye mümkün mü? Evet. Bir niyet, Ya Rabbi sen kendi zatına nasıl şükretmişsen biz de o bir niye senin şükrettiğin gibi sana şükrediyoruz. Allah'ım niyetimizi kabul eyle. İnsanda bir şükür fabrikası gibi olur. İnsan adeta bütün zerratıyla bir şükür fabrikası gibi olur. Yine aynen böyle. Bil fiil, bin niye. E, bil fiil nedir? Cüzdür. E, bil fiil ne, bir niye nedir? Küldür. Yani daima insan, mümin cüzden külle geçmelidir. Mesela icmal ve tafsil. Mesela dedik ya, kainattaki esmanın tecellisi nedir? Tafsildir. Kainatta. Ha, insandaki tecelli nedir? Tafsil değildir. İcmaldır. Niyetimiz inşallah Allah tafsil hükmüne geçirsin. Ama fiilimiz icmaldır. Neden? Çünkü biz o fiil, o salih amel yaparken cüz'i bir salih amel yapıyoruz. O cüz'i salih amel icmaldır. Tafsili nedir? Bir niye. Nasıl bir niye? Allah'ın bizatihi kendine şükrettiği gibi, hamd ettiği gibi. Öyle de insanoğlu musibetlerle, hastalıklarla, elemlerle ve diğer yani insanı tahrik eden ve insanı yani değişik sıkıntılara götüren şeyler o makinenin diğer çarklarını harekete getirir. Mesela ne kadar acizlik o kadar Allah'a şükür. Ne kadar fakirlik o kadar Allah'a teşekkür. Demek ki acizlik ve fakirlik, Allah bize sonsuz aciz ve fakirlik vermişse daha çok ubudiyete mazhar olmak için. Allah bir bela musibet veriyorsa daha çok Allah'a sığınmak ve Allah'ın büyüklüğünü tanımak ve Allah'ın muhabbetine namzet olmak ve Allah'ın emir ve yasaklarının rızasının dairesine girmektir.
Tahyic eder. Evet. Mahiyet insaniyede munderiç olan aciz ve zaaf. İnsanın fıtratında, yapısında acizlik ve zayıflık ve fakirlik Allah ne yapmış? Derc etmiş. Yani içine dıkmış. Ma evet. Fakir madeni işlettiriyor. Bir lisan ile değil, insan bazen teşekkür ederken Allah'a, yani bazen büyük bir musibete giriftar oluyorsun. O musibetten kurtulduğun zaman diyorsun ki ya Rabbi ben sana nasıl şükredeceğimi bilmiyorum. Sana nasıl hamd edeceğimi de bilmiyorum. Niye? Yani aciz kalıyor. Yani insan Allah'a hamd ederken de teşekkür ederken de bazen ne yapıyor? Bazen değil, çoğu zaman aciz kalıyor. Neden? O kadar seviniyor ki o sevincinin çokluğu o acizliğiyle teşekkür edemiyor. O zaman Allah'ım az bir teşekkürümüzü, teşekkürümüzü, hamdimizi çok kabul eyle. Bir lisan ile değil, belki her bir azanın lisanıyla bir iltica. O zaman insan Allah bir bela musibeti ondan def ettiği zaman bir dille değil, binlerce dille, her bir adeta her bir zerresi bir dil oluyor. Her bir zerre bile Allah'a ne yapıyor? Teşekkür ediyor. Ey Allah'ım sana sonsuz hamdolsun ki sen beni bu bela musibetten kurtardın. Acizliğimi, fakirliğimi bana bildirdin. Evet, senden mabudu bir, senden başka mabudu bir hakkın yoktur. Yalnız ibadete layık olan sensin. Ey Rabbim, sen kendine teşekkür ettiğin gibi, hamd ettiğin gibi ben de bin niye böyle teşekkür ve hamd ediyorum. Bir istimdat vaziyeti verir. Goya insan o, o arızalar ile, o bela musibetlerle, o aciz fakirliklerle ayrı ayrı binler kelamı, kalemi tazammun eden müteharrik bir kalem olur. Adeta insan zerreleriyle her bir zerre bir kalem olur. Yani her bir zerresi, insan her bir zerresi insanın tarihçe hayatını ne yapıyor? Yazıyor. Neyle? Hamle, şükürle, acizlikle, fakirlikle, ibadetle, duayla. Sayfa-i hayatında evet veyahut levha-i misalide ya hayat sayfasında, dünya hayat sayfasında veyahut da levha-i misalide, yani dünya insanın ebedi hayatın bir levhasıdır. Dünya insanın ebedi hayatın bir levhasıdır. Yani sen ahiretteki hayatını dünyada ne yapıyorsun? Kaleme alıyorsun. Ahirette kaleme alamıyorsun. Demek insanın tarihçe hayatının kaleme alınışı dünyadır yeri. Ahiret değildir. Neden? Çünkü dünyada amel makbuldur. Hayır şer makbuldur. Ahirette hayır şer makbul değildir. Dünyada kalem yazar. Ahirette kalem kurur. Yazamaz. Öyleyse Allah'ım bizi bu dünyada Daima acizliğini, fakirliğini ve kusurunu itiraf eden müminlerden eyle ve daima marifetin, muhabbetin, rızan dairesinde her bir salih amelim geçmiş günahlarımıza kefaret eyle ve bizi hakkıyla Esma-i Hüsna'ya ayna eyle. Ve tarihçe hayatı bu şekilde ahirete gitmeden önce güzel bir tarihçe hayatı dünyada yazmayı, her bir zerremiz bir kalem olmak şekliyle yazmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Mukadderat hayatını yazar ne her bir zerren. Esma-i İlahiye bir ilanname yapar. Dünya hayatındaki Allah'ın esmalarına birer ilanname yapar. Her bir zerre Cenab-ı Hakk'ın bir ismini en güzel bir şekilde terennüm eder ve ortaya koyar. Ve bir kaside-i manzume-i Sübhaniye hükmünde geçip İnsanın hayatı adeta Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'nın güzel bir kasidesi olmalıdır. Yani her bir hareketi adeta bir esmanın manasını terennüm etmeli. Vazife-i fıtratını ifa eder. Vazife-i fıtrat nedir? Yalnız ve yalnız kulluktur, ibadettir ve duadır. Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum. Ey insanoğlu, eğer sizin duanız ve kulluğunuz olmasaydı, ibadet olmasaydı sizin ne değeriniz olurdu? Bizim bütün değerimiz nedir? Kulluktur, ibadettir, duadır. O da Esma-i Hüsna'ya aynadarlıktır. Cenab-ı Hak bizi en mükemmel bir şekilde bu dünyada Esma-i Hüsna'ya ayna, ayna, ayna etsin inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.